Ez têm, acele meke.
Onlar olgunlaşmış, onlara vur. Dökülsün, biz toplayalım. Ha, vur oraya vur. Ha.
Ezelden beri işte köyde yaşayayım. 78 yaşındayım. Çedene ağaçları çok büyüktür. Bazı komşular da onu fıstık ağacına çevirmişler, aşı etmişler. Bu mevsimde güzün yeşil oluyor. Önce de kırmızıdırlar, yeşil oluyor. Yeşil zamanında çadır götürük, ağaçların altına serik. Uzun çubuklarla onları sirkelik, getirik sudan legenlerde yıkıyık. Bu defa da güneşte kurutuyor. Kuruduktan sonra onu tane tane çöpünü, her şeyini alıyor, kırmızı içinde yabani şey bırakmıyor. Saçtan kavuruyor. Kavurduktan sonra ondan sonra sukuyla döküyor. Döktükten sonra kilo vasıtasıyla 300-400 liraya satıyor.
400 hanelik bir yer. Çoğu köylerimiz yurt dışında yaşıyorlar ve çoğu zaman yaz aylarında köylerine geliyorlar. Burası işte daha çok hayvancılıkla uğraşılan bir yerdir. Burada işte peynir vesaire geçimlerini ondan sağlıyorlar. Onun yanı sıra bu aylarda çok güzel bir ay. Benim en çok sevdiğim aylardan biri. İşte çedenelerin olduğu ay. Genellikle kendimize göre yaparız. Çünkü hem çok sağlıklı, onun doğal yağıyla yani birlikte. Mesela ben yurt dışında götürdüğüm zaman orada grip olmuştum ve o çok iyi geliyor. Onun yağını içebiliyorsunuz. Boğazınıza çok iyi geliyor, midenize çok iyi geliyor. Orijinal yani, için herhangi bir katkı maddesi yok.
Ben bileyim bilmeyeyim ağaçlar var. Hem de bizimkiler de çok. Elə de bir tutmuştular ki. Her sene de oluyor, yapıyorlar, kavuruyorlar, bir defa da dövüyorlar. Çok da yararlıdır.